Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, videoya başlamadan önce, konumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. İsterseniz hemen başlayalım. Yine her zamanki gibi notlarımı aldım ben. Yani bunları yapmadan imkansız oluyor şeyleri açıklamak. Şimdi başlayalım. Tonikler gerekli mi? İlk önce bundan başlayalım. Tonikler gerekli değil. Neden gerekli değil? Çünkü tonik bir aşama değil. Bir lüks tüketim diyebiliriz buna. Nasıl yani? E, temizledik, nemlendirdik, güneşten kuruttuk. Bu arada ne yapabiliriz? Gözeneklerimizin sıkılaşması için. Sonra e, asitik tonikler, mesela bu tarz glikolik asitli tonikler gibi bu tarz ürünler eksfolyasyon ediyor. Ya da cadı fındığı, papatya gibi içeriklerde, yani sakinleştirmek amaçlı kullanılan içeriklerde tonikte kullanılabiliyor. Ya da leke açma amaçlı kullanılan birkaç tane tonik türü var. Yani bunlardan bahsedeceğiz. Ondan önce ilk önce bu nedir, ne değildir, gerekli midir gibi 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 çok şeylere bakmamız gerek. Şimdi öncelikle kullanım şart değil diye söylemiştik. Sonra da temizlemeden önce zaten temizlemeden daha doğrusu sonra yüzümüzü temizledikten sonra neden kullanabiliriz? P H değerini dengelemek amaçlı. Nedir bu P H değeri? Yüzümüzü temizledikten sonra ne yapmamız gerekiyor? Yani o asitik ya da ne diyelim size arındıran temizleyiciler bir noktadan sonra pH 'ını bozabiliyor. Yani P H'ını bozduğunda ne yapıyoruz? Otomatikman bizim yüzümüz daha çok gerilmeye başlayabiliyor. Ya da ne diyebiliriz bunu? Tahriş olmaya da başlıyor olabilir. Ne yapmamız lazım? P H'ını değer, P H'ını ayarlamamız gerekiyor. Bunu da nasıl belirleyebiliriz? Bu tarz ım, asitik ya da nemlendiren toniklerle de ayarlayabiliyoruz. Sonra zaten dediğim gibi bunu yatıştırma amaçlı da kullanabiliriz. Ya da nem vermek amaçlı da özellikle olabiliyor. Kuru ciltler bunu daha çok sevebilir tonik kullanmayı. Çünkü bir anda yoğun kullandığında yeterli gelmeyebilir ama kat kat kullanmaya yeterli gelebilir. Bunun gibi söyleyebiliriz bunu. Sonra da pH'i beş nokta beş olmayan temizleyiciler tonik yardımıyla pH'ı ayarlandığını söyledik. Sonra gözünü sıkılaştırmaya yardımcı olur. Bu da nasıl oluyor? Yüzümüzün belli bölgelerinde daha geniş gözüken, aslında olduğu gibi duran ama bizim için geniş gözük-, gözüken gözenekler var. Ne yapmamız gerekiyor? Gözenek sıkılaştırıcı ürünler kullanmamız gerekiyor. Yani sonrasında ne diyebiliriz? Hmm, kaç çeşit olduğunu söyleyebiliriz. Leke açıcı var. Bunu eğer ki hmm, seçenek olarak görebilirsek leke açıcı var, nemlendirici var. Daha sonra da asitik tonikler var. Bunlar ne işe yarıyor? Leke açıcı, açıcı içinde arbutin e, ya da C vitamini gibi gibi birçok e, leke açıcı içerikleri bulunan e, tonikler diyebiliriz. Mesela bunun da içinde birkaç tane buna yönelik içerikler olduğunu görebiliriz. Neler var? Su var. Mesela sodyum P C A, gliserin, pantenol, hidrolize algi ekstraktı varmış. Sonra birkaç ekstrakt daha var. Bu şekilde basit bir içerik listesi var. Yeterli olabilir leke açmaya ama içinde C vitamini olsaydı ya da arbutin vesaire olsaydı daha da etkili olabilirdi. Ama sonuç itibariyle bu da bir leke açıcı etkiye sahip. Sonrasında baktığımızda nedir bu nemlendirici tonik diyelim. Mesela lekeyi açıkladık. Leke zaten içerisinde serumda bulunan şeyleri barındırması diyebiliriz. Bunu söyleyebiliriz. Daha sonra leke açıcının amacı zaten daha yüksek oranlarda niasinamid de içerebilir mesela. Yüksek oranlarda bu tarz ürünleri, bu tarz içerikleri bulundurarak cildimizdeki lekeleri tonunu açmaya, yok etmeye yardımcı oluyor diyebiliriz. Yardımcı bir amacı olduğunu söyleyebiliriz bu konuda. Sonra nemlendirici tonik nedir derseniz, nemlendirici toniğin amacı cildi nemlendirme amaçlıdır. Yani gözenek sıkılaştırıcı vesaire bu durum gözlemlenmiyor genellikle. Belki cadı fındığı gibi içeriklerle bunu sağlayabiliriz. Sonrasında genellikle su gibi yapıda oluyorlar. Yani baktığımızda gerçekten sesi öyle. Ve çoğunun baktığımızda su kıvamında, yani baktığımızda serumdan daha sıvı haldeler. Sonralıkla ya bu ince yapılı olduğu için haliyle en az katmanına kadar cildimizi emebiliyor. Yani o yüzden yüzümüzü temizledik, serumdan önce tonik uyguladık. Buna örnek verebiliriz. Sonrasında baktığımızda kışın daha çok kuruyan bir dönemdeyiz. Yani otomatikman buna ihtiyaç duyabiliriz. Yani kullanmakta şu faydalı olabilir. Cildi yağlandırmadan nemlendirmeyi sağlayabilir bu tarz ürünler. Yoğun olmadığı için de cilt bunu kolaylıkla emebiliyor. Yani tahriş eden bir etken yoksa, bir içerik yoksa içerisinde, yani sizin cildinize iyi gelecektir zaten. Bunu söyleyebilirim. Sonrasında mesela birçok kişi şu anda gül suyu kullanmalı mıyım diye ki mantıklı bence, birçok insan sevebiliyor ama sevmeyen cilt tipleri de var. Bunu da söylememiz gerekiyor. Yani kullanılabilir tabii ki ama cildinizi sever mi sevmez mi orası, o konuda bir şey söyleyemem ben bunu. Ama sonuç itibariyle evet, gül suyunu kullanabiliyoruz tonik olarak. Hani e, M Y A'nın da sanırım yere bırakırım. Ha, onun falan gül suları gayet güzeldi. Hem de içindeki gül yağını da almadan kullanıldığı için mantıklı gözüküyor o tarz ürünleri kullanmakta. İçeriği önemli yine her zamanki gibi. Sonrasında baktığımızda üründe gül suyu yazması aynı zamanda gül suyu olduğunun anlamına gelmiyor. Güllü su da gözüküyor olabilir bazen. Tam tersi gözüküyor. Yani güllü su yazıyor gül suyu yerine. O da ne oluyor? İçerisine gül katılmış. Yani gül suyuyla alakası olmayan koku, esans eklenmiş de olabiliyor. Buna dikkat, dikkat etmemizde fayda var diye düşünüyorum.
Sonra da kimyasal peeling amaçlı asidik ürünler kullanılıyor. Nasıl yani? Mesela elimde benim şu anda Facelab'ın cilt beyazlatıcı tonik olarak geçiyor ama sudan sonra en yüksek oranda glikolik asit var. Glikolik asit ne derseniz cildi üst katmanını hafif mikro çizikler diyebilirim. Mikro görüntüler de küçük küçük oranlarda arındırıyor yani. Hafif soyuyor diyebiliriz ama bu bizim görebileceğimiz bir soyulmalar değil. Yani sadece mesela sürdüğüm sivilceli bölgelere atıyorum. Onu sürdükten sonra hafif hafif o kabarcığın indiğini görürüz. Yani içerisine çok hafif de olsa bir sürtünme yardımcı olabiliyor. Yani bunda bir faydası olduğunu görebiliriz. Eksfoliasyon zaten nedir? İleriki videolarımda açıklayacağım. Sonra buna baktığımızda evet glikolik asit burada, yani bu asitik bir tonik. Haftanın her günü kullanılamaz ki. Yanlış hatırlamıyorsam beş yedi civarı bir oranı vardı. yüzde beş ya da yüzde yedi oranında vardı. O yüzden e, bu yüksek oranda başlanması, hemen asitik ürünlere başlanması için yüksek bir oran kullanılması pek tavsiye etmiyorum. Sonrasında baktığımızda içinde pantenol, allantoin falan gibi böyle bitki özleri de var aynı zamanda. Otomatikman allantoin zaten sakinleştirici. Otomatikman bu cilde çok fazla etki vermeden, yani etki vermeden derken iritasyon vermeden otomatikman temizlenmesi, yani cilt arındırmasına yardımcı oluyor. Haftada iki minimum sadece üç gün asit kullanmamız gerekiyor. En fazla da. Çok daha fazla kullanmamamız gerekiyor. Bu cildi yıpratacak bir durum olur bizim için. O yüzden dikkat edelim buna. Yani ihtiyaca göre kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Ve kaç, e, kaç çeşit uygulanır derseniz şu şekilde, yani avucumuza mesela bu ürünleri su kıvamında olduğu için nasıl uygulayacağız diye edebilirsiniz. Asitik ürünleri hani elimize döktüğümüzde yan etkisini görebilir miyiz? Görebiliriz. O yüzden bunu genellikle pamuk yardımıyla ve ben Missha'nın bir pamuğu vardı. Hmm, Emmiyo diyorlardı ürünleri. Onu da kullanıyorum. dört yüz olanını aldım. Yani bir yıl içinde yeterli. Ekonomik bir ürün mesela, ona da bakabilirsiniz. Onlarla uyguluyorum ben bunları. Hem daha iyi oluyor. Ürün içine kalıyor hem de boş boşuna ürünümüz bitmemiş oluyor. Yani ekonomik olduğunu düşünüyorum. Bunu söyleyebilirim. Sonra ya da şey yapabilirsiniz. Sprey formlarda var. Ee, yani daha doğrusu boş spreyi bunları boşaltarak da yüzümüze uygulayabiliriz. Mesela nemlendirici olanı ben öyle uyguluyorum. O şekilde daha etkili oluyor. Bunu söyleyebiliriz. Sonra ne söyleyebilirim size? Ya hyaluronik asitli bir tonik ise mesela hafif nemli cilde uygulamamız gerekiyor. Nasıl yani nemli? Yüzümüzü yıkadık mesela. Tamamen kurumasını bekliyoruz ya genellikle bir şeyler uygularken. Toniklerde hyaluronik asit bulunuyorsa ya da serumlarda da geçerli bu durum. Hyaluronik asitli bir ürün bulunuyorsa onu elimize uyguladığımızda pat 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 yapmamız gerekiyor. Mesela o da nasıl, neden olması gerekiyor? Hmm.
Şey amaçlı tutulsun diye, nem sevdiği için cildi kurutmasın diye. Onun üstüne de bir ürün kullandığımızda nem içinde barınıyor, yani cildimizin kurumasını engellemiş oluyor. Onu söyleyebiliriz. Ama eğer ki asidik bir ürün kullanacaksak, yani nemlendirme etkili değil, yani cildi sakinleştirme etkili değil de eksfolyasyon yapmak amaçlıysa bunları mutlaka hmm, cilt tamamen kuru olarak uygulamamız gerekiyor. Çünkü asitik olduğu için cildimiz en altına kadar işlediği için bu tarz şeyler genellikle, gerçi glikolik asit üst tabakada çalışıyor ama mesela salisilik asit gibi ürünleri kullandığımızda ne yapmamız gerekiyor? Hmm, tamamen kuru olarak kullanmamız gerekiyor. Yoksa iritasyon yapar. Cildimizi yakabiliriz. Bunun gibi birçok şeye sebep olabiliriz. Ya da C vitamini tonikler de bunun için geçerli. Yani şöyle söyleyebiliriz. Toniklerde ne yapılıyormuş? Bunu anladığımızı düşünüyorum. Yani gerek var mı? Aslında yok. Bu biraz ihtiyaca bağlı, bağlı bir durum. Yani ben bir ürünü kullanmam için gerek var mı diye baktığımda yani evet gerek olabilir ama olmayabilir. Bunu serumlarla da dengeleyebiliriz. Yani illaki bir ürüne gerek var mı? Yok. Ama baktığımızda leke açıcı varsa desteklemek amaçlı kullanılabilir yani. Ben kullanma taraftarıyım ama her öğün, her, her rutinimde yer almıyor. Bazen sadece yüzümü yıkıyorum. Sonra tonik falan sürmeden direkt nemlendirici de geçebiliyorum. Bazen serum uyguluyorum, bazen uygulamıyorum. Bu tamamen kişisel bir şey yani. Buna şey yapmamız lazım. Hmm, siz söyleyin. E, isteğe bağlı bir durum. Cildimizi anlamamız gerekiyor. Bu şekilde dikkat edebiliriz. Sonra haftada ne kadar kullanabiliriz? Hangisiyle hangisini kullanamayız mesela? Niasinamidle pek fazla uygun olduğunu düşünmüyorum. Neden? Özellikle yüzde onluk bir niasinamid varsa bu pek uygun olmayacaktır. Neden? Çünkü zaten cilde etkili olan bir aktif içerik aslında ama her ciltle, her, her içerikle genellikle uyum sağlıyor ama baktığımızda salisilik asit tamam güzel uyum sağlıyor ama glikolik asit gibi ağır gelebilir onlarla beraber kullanıldığında, buna dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Sonra da haftada üçü geçmememiz gerektiğini, yani krem o bu da dahil, yani içerisinde bulunan salisilik asitli, glikolik asitli, laktik asitli ürünleri e, üçü geçmeden kullanılmasını öneriyorum. Ama bu mesela düşük oranlardaysa yüzde beşin altında, yüzde üç falansa mesela okey. Zaten salisilik asit hmm, neydi? Salisilik asit yüzde ikiye en fazla çıkabiliyordu. O yüzden ondan yana sorun yok. Başka aklıma şu anda bir şey gelmiyor aslında baktığımızda. Neden kullanalım mesela? O da çok önemli bir önemli bir soru. Neden kullanalım? Gözenek problemi yaşıyorsak salisilik asit. Daha çok cildi hafif hafif soyması ve aynı zamanda nemlendirmesini istiyorsak ise o zaman da glikolik asitten, laktik asitten, bu tarz asitlerden yardımcı olabiliriz. Yani kullanabiliriz. Başka baktığımda aklıma bir şey gelmiyor.
Hmm. Sanırım bu kadar benim sormak, söylemek isteyeceklerim. Eğer ki aklınıza takılan bir soru varsa yorumlara bekliyorum. Ee, ve birçok bu tarz yorum hmm, ve birçok sorunuz varsa yorum, yorumlarda bekliyorum. Eğer ki aklınıza takılan ya da şu videoyu çek derseniz de yorumlarda bekliyorum. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda buluşmayı unutmayın. Hoşça kalın.